Temizlik ha?
Herkesin kendi zindanı vardır dedin ya. Ben de kendiminkini temizliyorum işte. Eyvallah.
Bak onu unuttun.
Yok, unutmadım. Belki bitiririm diye bıraktım.
He, anladım. Sen çocuğunu gördün. Onun için bitireceksin, oğluna vereceksin onu. Ee, nasıl? Benziyor mu Elif'e? Sana benziyor mu?
Ya öyle uzun uzun bakamadım ki. Elim ayağım boşaldı. Öyle saray gibi bir evden çıktılar. Yanında bir kadın bir adam vardı. Herhalde anne babası.
Konuşmadın mı? Hayda. Oğlum insan oğlunu görmüş konuşmaz mı? Bir sarılır, bir bağrına basar.
Onca yıldır anası babası bildiği insanların yanında ne diyecektim ona? Sen büyük bir ihtimalle benim oğlumsun. Ben hapisten yeni çıktım. Hapse de anneni öldürdüğüm için girmiştim. Bir fırsat bulursam katili yakalayacağım. Şu anda doğru düzgün bir işim yok. Ama gerçek babam benim, benimle gel. Böyle mi diyecektim? Bu evden, bu insanlardan ayrıl mı diyecektim ona?
Peki ne zaman büyüyeceğim ben?
Büyüyünce.
Ya.
Sakın acele etme, olur mu?
Gününüz nasıl geçti baba?
Nasıl geçsin? Gönül Hanım'ın başına ekşidim. Hele Murat da olmayınca iyice sessiz. Onun için diyorum ki acele etme büyüyüp evden ayrılmak için.
Niye dedi? Hani beni de gönderecektin amcam gibi yurt dışına?
Belki de o kadar büyümesini beklemeyiz ha. Ne dersiniz baba?
Aman aman bekleyiversin yurt dışı. Murat'ın burada yanımda olması lazım.
İnsan kendi kulak deliğini kaybeder mi ya?
Bu ne güzellik böyle.
Ee, alacak o kadar ilk iş günüm. Ha abi, bana bir kütüphane lazım. Buraya sığmıyor artık kitaplar.
Hallederiz.
Biliyorum. İçinden gelmiyor hiç marangozhaneye gitmek ama... Belki yavaş yavaş denersin ha?
Dün gece oradaydım.
Aa, ben de merak ettim geç kalınca. İyi misin peki?
Numan abi geldi, konuştuk biraz.
Neler konuştunuz?
Ben oğlumu gördüm Güneş.
Ne? Yeğenimi gördün. Ama olmaz ki sen de bana hiçbir şey anlatmıyorsun. Nasıl peki? Kime benziyor? Nerede gördün? Çok heyecanlandım ya.
Annesine benziyor.
Canım. Adı neymiş peki?
Murat.
Murat. Abi tam çıkarken mi söylenir bu? Ne yapacağız peki? Mahkemeye hemen...
Sonra konuşuruz. Hadi sen çık. Geç kalma.
Bir anlık bir şey. O kırık serum şişesinin kesip atması bir an.
Ve o bir an yetti yani dökülmen için, öyle mi?
Kendini benim yerime koy. Hamile karısını öldürmüş bir adamdan bahsediyoruz. On yıl yatmış. Çıkınca ilk iş seni bulmuş bir adamdan. Blöf yapmıyordu. İstersen bana hain de. Ödlek de. Haberim yoktu deyip bütün sorumluluğu bana yık. Meslek hayatımı bitir istersen. Ama bilgi sana gelecek. Ve gerçeği öğrenmeden gitmeyecek.
Ne istiyormuş peki? Para mı, intikam mı?
Bilmiyorum. Ama istediği neyse onu almak için gözünü kırpmadan her şeyi yapacağına eminim.
Tamam. Bu işi kimsenin kulağına gitmeden çözeceğiz. O kadar.